Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı bayramlar, bayramınız mübarek olsun. Biz bayramda da çalışıyoruz. Biçerimiz geldi. Çalışmaya devam. Burası geçen videolarda anlattığım gibi ekindi. Biçerimizi aldık geldik burayı biçtirdik. Buğdayımız burada. Maşallah hasılatımız bu sene iyi. Ama hava biraz sıcak. Çok sıcak hatta. Arkadaşlar öbür tarlaya geldik şimdi. Aşağıdaki tarlamıza biçer çalışıyor. Biçercimiz de bu işi biliyor. Yapıyor maşallah. Koca kurt yılların biçercisi. Allah razı olsun. Arkadaşlar böyle biçerin yanaşamadığı yeri, girmediği yeri kendimiz elimizle orakla biçiyoruz. Babam biçecek şimdi. Baba bir selam ver.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Zor zor.
Böyle biçerin almadığı yerleri kendimiz orakla biçiyoruz.
Arkadaşlar şimdi komşunun tarlaya geldik. Bizim Osman abinin. O da orada diplerini biçiyor. Osman abi. Bir selam ver bakalım be.
Selamünaleyküm. Hasat zamanı. Şimdi bir şey.
Bunun sistemi bizden iyiymiş ya. Biz elimizde ufak bir clipper'la biçmeye çalışıyoruz. Bak, bak. Evet, devam.
Köprünün bu yanı dolu mu?
He?
Köprünün bu tarafı dolu mu?
Köprüden atlarsın herhalde ya. O tarafı dolu. Sol tarafı dolu.
O taraf dolu mu?
Dur ineyim bakayım hemen.
Vallahi.
Evet arkadaşlar. Çalışmaya devam. Biçerimiz orada. Devam ediyoruz biçmeye. Yorulduk. Harbiden yorulduk. Videolarımı beğenerek, kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Beğenileriniz, abone olmanız çok önemli benim için. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar böyle bitirdik. Şimdi biçerin geçeceği yolu bakıyoruz. Biçer büyük olduğu için atlamıyor, her yerden geçmiyor. Yollara bakıyoruz. Sağa sola ağaca taşa zarar vermeden nereden geçebilir? Ona bakacağız. Ya her sene buradan geçiyordu zaten bu, değil mi? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, vallahi çok zor bu işler ya. Harika. Vallahi iyi lan. Anadolu yavrusu ya. Evet arkadaşlar. İsmet dayımla devam ediyoruz çalışmaya. Hasılatımız bu şekilde. Biçerin içindeyiz. Bunu sarmış arkadaşlar. Yaş olduğu için altı. Bunları temizliyoruz. Tamam bura.
Bereket bu, bereket.
Arkadaşlar, biçer orada bugünlük son tarlamıza girdi. Yorulduk, mahvolduk bugün. Çalışıyoruz, devam ediyoruz. Buranın da hasılatı biter. Bugün paydos ederiz. Yarın devam ederiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenip yorum yaparak kanalıma bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize selamlar, saygılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.